أنا هلونا نرتاح.
يا سيدي، ما ظل طلق ولا وحدة.
إذا خلص طلق هربوا بديكم.
أنت خاص لو ما كان هزار كان تموت. <laughs>
يا مخابر.
ها.
صورني أنا وهزار فت مرة.
<laughs>
Ne diyor abi?
Bu senin askerlik arkadaşın ikinizin fotoğrafını istiyor. Hatıra.
Abi çeksene.
Çekeyim. Çekeyim bari. <laughs>
Acilen güvenli bir yer bulmak şart. Buradan uzaklaşmalıyız.
Ya Fatma Ana'ya mı gitsek? Hem sınıra yakın hem de buradan daha güvenli. Ne dersin komutan?
Haklısın.
Şu fidye işini de konuşalım. Bizden biri getirecek ama kim teslim alacak?
Bilgisayar yandı. Haberleşme olanağı da kalmadı. Hazar. Ben gideyim mi parayı almaya?
Ömer abi delirdin mi? Sen bu işe bulaşma abicim.
Deli olmasam burada işim ne? Boğazıma kadar batmış sayılırım zaten. Buraları avcumun içi gibi bilirim ben. Benden iyisini bulamazsın. Gideyim Midyat'a, alayım parayı geleyim. Bu işte kapanır bıktım çünkü. Komutan ne dersin?
Tamam gazeteci.